Merhaba arkadaşlar, sevgili takipçilerim, Hatice'nin mutfağına, lezzetli ellerine hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz deprem vardı. İnan ki ben çok etkilendim, çok üzüldüm. Yani elim kolum gitmedi bir şey yapmaya. Ama bugün Ramazan. Bu arada Ramazan-ı Şerifiniz hayırlı uğurlu olsun inşallah. Hayırlara vesile olsun inşallah. Rabbim bir daha bu depremi yaşatmasın. O aziz mübarek yüzü suyu hürmetine. İnan ki çok kötüyüm, çok üzüldüm ben. Hepimiz üzüldük tabii ki. Ölen kardeşlerimizi. Bu arada ben de Adana'da tabii ölen oldu ama tabii ki Malatya, Hatay, ondan sonra İskenderun gibi yerler çok kötü oldu. O yüzden arkadaşlar çok etkilendim ben. Yaklaşık 2 ay yakındır ben çekim yapamıyorum. Ama bugün sizlerle paylaşmak istedim. Bugün de Ramazan-ı Şerif. Dedim güzel bir bisküvili pasta yapayım. Sizlerle paylaşayım. Şimdi ben sizlere tarifini vereceğim. <clears throat> Burada 5 kaşık nişasta ve un var. Bir pakette şekerli vanilim var. 2,5 çorba kaşığı nişasta, 2,5 çorba kaşığı da unumuz var. Şimdi ben bunu vanilya ile beraber ilave ediyorum. Zaten bu yeterli gelir. Bunun içine bir tane yumurta, bir tane de yumurta ilave ediyorum. Ayrıca burada da 7 bardak klasik su bardaklardan 7 bardak da sütümüz var. Şöyle çırpıyorum ben bunu. Burada 1,5 su bardağı şekerimiz var. İlave ediyorum ben bunu şimdi. Şöyle bir güzel bu şekilde. Şimdi bu koyulaşana kadar ben bunu ocağa alıp kaynatacağım. Bunun içine ayrıca de bir tane de limon ben rendeleyeceğim. Siz rendelemeyebilirsiniz ama ben rende yapacağım. Biraz da rendem büyük artık. Ne yapayım? Bunda rahat ediyorum ben. Şöyle fazla değil. Şöyle yeterli geldi. Şimdi biz bunu ocağa alıyoruz. Şimdi biz bunu güzel bir şekilde kıvamı olana kadar, hafif koyulaşana kadar kaynatacağız Allah izin ederse. Şimdi kaynayacak. İnşallah tekrar devamını getireceğim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi güzel bir şekilde kaynadı bu. Ben buna bir çorba kaşığı tereyağı ilave ediyorum. Taşırdım.
Güzel bir şekilde eridi bu. Bakın hem parlaklık ve yani kıvamı da nasıl göstereyim şimdi size, bu şekilde olacak. Çok katı olmayacak. Bu şekil. Gördüğünüz gibi yağımız güzel bir şekilde erisin. <clears throat> Arkadaşlar Rabbim herkesin orucunu, hepimizin orucunu kabul etsin, bizlerin de. Bugün ben biraz rahatsızım, oruçluyum aslında. Ben de vertigo rahatsızlığım başlamış. Vertigoymuş kulağımda, kristal dağılması varmış. O yüzden valla başım dönüyor. Kendimi yorgun hissediyorum. Ne bileyim, fizik tedavisine giriyorum arkadaşlar. Bugünlerde ben çok hastayım inanın. Bana dua edin. Bütün Müslümanlara, hasta olanlara, ondan sonra darda kalanlara, herkese, hepimize inşallah duacımız olun. Sizlerden de dua bekliyorum. Gerçekten ben çok rahatsızım. Allah'ım hepimize şifa versin. Şimdi arkadaşlar bu yeterli kadar, gördüğünüz gibi. Şimdi ben buraya, burada sütümüz var. Ben bunu güzel bir şekilde, yani 2 bardak su bardağı sütümüz var burada. Ben bunun içine çoko krem koydum. Siz koymayabilirsiniz. Yani sizin arzunuza bağlı bu. Nasıl isterseniz. Şimdi bunları batırıp batırıp bu şekil dizeceğim arkadaşlar. Ben çikolatalı yaptım sütünü. Bu şekilde dediğim gibi burada 3 paket pötibürümüz var. Siz sütünü yarı yarıya yapın. Yani sosunu yarı yarıya yapabilirsiniz. Yani nasıl arzu ederseniz öyle yapın. Şimdi bu şekilde olacak arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Şimdi aslında şöyle yapmamız daha doğru olur. Şöyle. Şu şekil.
Şu şekilde arkadaşlar parça parça dizebilirsiniz. Ve şimdi biz buna gördüğünüz gibi yaptığımız muhallebimizi bisküvilerimizin üzerine gezdireceğiz. Biraz yerim dar benim bugün. Yemek falan da yapıyorum. <clears throat> Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle dağıtın. Sağına soluna etrafına. Şimdi aynı şekilde tekrar arkadaşlar bisküvimizi döşüyoruz. Şimdi akşama olduğu için hani siz akşamdan yaparsanız aslında bisküvinizi ıslamanıza gerek yok. Ama ıslattığınız zaman da çikolatayla daha güzel, daha lezzetli oluyor. O bakımdan ben böyle tercih ediyorum ama siz arzunuza göre yapabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Damak tadınız, zevkiniz nasılsa öyle yapabilirsiniz. Ben bunu kırmışım valla. Neyse. Kırık mırık hiç fark etmez. Yapın arkadaşlar. Valla görüyorsun hayat çok zor oldu. İnsanlarımız hep öldü. Yani Allah bundan da geri koymasın inşallah ama tabii inan ki kurtuluşuna hani sevinmiyorum ben. Çünkü ben çok üzüldüm. Çok içime attım. Çok kahroldum ben. Ama Allah her şeyin her zaman dediğim gibi hayırlısını nasip etsin hakkımızda. İnşallah. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dizdim. Tekrar sosumuzdan ilave ediyorum üzerine. Şuraya da koyayım bir de biraz bana bir parası şey verir misin bisküvi? Şöyle. <laughs> Diyor kızım. Kızım kızıyor diyor hangi elimden alayım, ben çekim yapıyorum. Şuraya bir parça koymam lazım. Buraya şu şekil. Şekil. Çekim yapmak da zor arkadaşlar. Hani diyorlar ya işte kolaydır, şudur budur. Gerçekten çok zor. Uğraşmak istiyor. Yerim dardır arkadaşlar. Hani yapıyorum ama Rabbim yine de yardım etsin. Öbür dünyada ne yapacağız bilmiyorum. Şimdiden böyle şikayetçisek eğer.
Şöyle de yapabiliriz arkadaşlar. Sığmadığı yerde. Şöyle. Şöyle de yapabiliriz. Karışık karışık. Zaten üzerine sos gelecek bunun. Çok fazla görünmeyecek. Şöyle sığdırmaya çalışalım. Şu şekil yapmaya çalışalım. Bu arada arkadaşlar, arkadaşım, komşumun biri gerçekten çok rahatsız. Allah şifalar versin. Şu an tedaviye başlayacak inşallah Rabbim. Ona da çok üzülüyorum. Bilemedim. O da Allah iyi eder. Allah'ım şifalar verir inşallah. Rabbim hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar tekrar devam ediyorum ben. Arkadaşlar şimdi ben yaptım. Şöyle arasına azıcık damla çikolatası ben ilave edeceğim ama isterseniz ilave etmeyebilirsiniz. Çünkü bu yakışıyor. Güzel olduğu için en son katına yapmak istedim. Ama çok da değil, aşırı da değil. Lezzeti tadı yerinde olur. Bence siz de yani yaparsanız böyle yapın. Tabi varsa damla çikolatanız. Bazen her malzeme evde bulunmuyor maalesef. İşte. Şimdi bunun üstüne çikolata sosu da gelecek ya. Ondan güzel olur dibi falan. Lezzetli olur Allah'ın izniyle. Şöyle gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ben bunu kelepçeli kalıptan çıkardım. Şimdi normal tepside ben altlığını çıkarmadım ama siz isterseniz kağıt Yağlı kağıt altına serip de ters düz de yapabilirsiniz. Ama yaprak yapma gereği duymadım. Hemen pratik olsun diye. Çünkü dediğim gibi çok böyle bugün iyi değilim, sizden uzak. Şimdi ben buraya 2 bardak su, 2 paket krem şanti çırptım. Bu şekilde. Şimdi üstü üzerini düzelteceğim. Arkadaşlar, ben bunu ilk yaptığım benim pasta bu. Bu pasta çok yıllar önce yapmıştım ben bunu. Tabii ben o zaman çok krem kullanmıştım. Damla çikolatası falan kullanmamıştım. İşte bu da değişik güzel bir pasta. İnan ki deneyin. Çok memnun, çok lezzetli bir pasta. Çok memnun kalacaksınız. Konuşmalarım biraz vallahi şey oluyor ama kusura bakmayın artık. Şimdi arkadaşlar, ben spatula almam lazım. Şimdi bundan böyle arkasını güzel bir şekilde bu şekil kenarlarına şöyle sürebilirsiniz. Pastamızın kenarlarına. Ya pratik bir pastadır bu. Hemen bisküviyle misafirin geleceği zaman da 10 dakikada yapılacak bir şey bu. Yani bu bir saat oldu ben bunu yapalı. Siz de hemen yapabilirsiniz. Güzel olacaktır. Eminim buna. Siz yani daha iyisini yaparsınız. Ben biraz dediğim gibi rahatsızım, yapmaya çalışıyorum ama gerçekten çok rahatsızım. Allah'ım herkese şifa versin, bizlere de inşallah. Öyle kaba bir şekilde yapıyoruz. Biraz daha sürelim bundan. Bol koyun, güzel oluyor bu. Şimdi arkadaşlar, gördüğünüz gibi pastamızı düzelteceğiz. Bu şekil. Şimdi böyle gayret edin. Güzel bir şekilde düzelsin.
Şimdi arkadaşlar şundan da gördüğünüz gibi şekil verebilirsiniz. Arkadaşlar 4 tane muzumuzu koyduk. Siz muz koymayabilirsiniz. Ben burada çikolata sosu yaptım. Hazır çikolata sosu biliyorsunuz zaten. Tarifine göre yaptım. Şimdi biz bunu böyle bunun üzerine gezdireceğiz. Bu şekil. Aksa da sıkıntı etmeyin. Temiz bir yere alabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar vallahi eskiden yapardım ben bunu. Bol bol yerdik, ne güzel eğlenirdik. Hayat güzeldi. Şimdi hiçbir şeyin tadı kalmamış. Yani Allah her şeyin hayırlısını versin ama gerçekten kalmamış. Korkmayın arkadaşlar, dökülsün. Sıkıntı yok. Kenarlarından akabilir. Şöyle. Şöyle muzlarımız kapansın. Çikolata sosluğunuz varsa ondan da dökebilirsiniz. Daha rahat olur. Benim vardı, kırıldı, camdı. O yüzden ben böyle yapmak zorunda kalıyorum. Alamadım valla. Artık İnşallah şu depremler dursun bakalım. Ne olacak akıbetimiz, sonumuz. Şimdi arkadaşlar ben ona fıstık tozu ya da fıstık tozu karışımı. Nerede o? Şöyle fıstık tozuyla cevizi ben dövdüm, karıştırdım. Öyle de çok güzel oluyor. Şu şekil. Hatta ben muzun üstünde de böyle dökeceğim.
Bu şekilde arkadaşlar. Nasıl gözüküyor Hamide şöyle uzaktan bakınca şekerim? He? Güzel mi? Ve ona benim küçük boncuklarım var. Şeker boncuklar. Aldım. Aslında ben bunu çekimde falan kullanacaktım ama nasip olmadı. Burada kullanabilirim. Ben biraz süslemeyi seviyorum. O yüzden biraz şu köşeye, biraz şu köşeye, şuraya, şuraya, şu şekil yapabilirim. Şöyle. Heh. Arkadaşlar pastamız hazır. Şimdi bu biraz dolapta donsun. Ben en son halini tekrar size göstereceğim. Allah nasip ederse. Ama donması lazım. Öyle bu altını kaldırıp dolaba koyacağım. Sonra görüşürüz inşallah. Arkadaşlar işte pastamız hazır. Çok kolay bir pasta. Ben bunu yıllar önce yapıyordum. İlk pastam dediğim gibi. Ondan sonra çok kolay. Çok beğeneceksiniz lezzetini, tadını. Deneyin, bak görün. Yapanların ellerine sağlık, yiyenlere afiyet olsun. Hayırlı Ramazanlar olsun inşallah. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.